Çok fazla kan kaybetmiş. Acilen kan takviyesi yapmamız lazım. Selçuk, sen sıfır araç negatifsin. Gel hemen buraya. Üstünü çıkar. Komutanım, buraya baskı yapmanız lazım.
Tamam.
Hücum yeleğini hemen çıkartmanız lazım. Dikkat edin, sarsmayın. Sonra kamuflaj kesmemiz gerekecek.
Bora, buraya gel. Kaldır.
Selçuk, en az iki ünite kan almam gerekiyor. O yüzden bu durum çok riskli. Ama bunu yapmazsam Atilla Yüzbaşı'yı kurtaramayız.
Ne gerekiyorsa yap kardeşim. Ben dayanırım.
Hazır. Bunu burada tut kardeşim.
Hava yolu tıkalı. Hava yolu açmam lazım.
M P takıyorum. Hazır.
Sabri nabzı yavaşladı. Sabri bir şey yap.
Çok isabet almış. Mermileri çıkartmam lazım. Yoksa kan kaybını durduramayız.
Sabri ne gerekiyorsa yap. Acele et çabuk. Çıkar hepsini.
İyi olacaksın komutanım. Komutanım iyi olacaksın. İyi olacaksın.
Cengiz siz ne durumdasınız?
Selim biz iyiyiz, siz Atilla Yüzbaşı'ya bakın.
Bora şuraya baskı yap.
Ben de komutanım, ben de. Ben de. Hadi Sabri hadi.
Komutanım.
Ne oluyor Selim?
Komutanım Atilla Yüzbaşı vuruldu. Durumu ağır.
Ne diyorsun sen Selim?
Komutanım çok acil helikopter talebimiz var.
Ali nerede?
Ali Yüzbaşı teröristlerin peşinden gitti.
Tamam, helikopter kalkıyor. Hemen hava harekat merkeziyle irtibat kurun. Bölgeye en yakın noktadan helikopter kaldırıp evlatlarımı oradan çıkarsınlar.
Emredersiniz komutanım.